Herkese selam arkadaşlar. Ustalar Sınıfı'nın beşinci serisinde ben Sencere sizlerle birlikte olacağım ve gerçekten yine güzel bir konuyu bugün beraber işliyor olacağız. Nasıl bir konu var? Biliyorsunuz ki siz de günlük hayatınızda oyun oynarken compoundların içerisindeki savaşlar çok önemli olabiliyor. Ne demek istiyorum? Bazen siz bir evi tutuyorsunuz ve eve doğru burayı kafalamak isteyen rakipler oluyor. Her zaman Erangel haritasında sıkça uğradığımız o Toki içi savaşları bunlara bir örnek. Bunun gibi bir savaşı hep beraber göz atalım. Bakalım takımlar nasıl stratejiler ortaya koymuş, hep beraber bakalım. Evet, ilk pozisyonumuza direkt olarak bakıyoruz. İlk önce D R S Gaming ve Team Secret arasında geçecek olan bu mücadeleyi dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum. Team Secret'ın bir tane oyuncusu uzaklarda, bir tane oyuncusu takımının aynı bölgede fakat nerede olduğuna çok dikkat edin, kendisi çatıda. Bu ne demek oluyor? Ona gerçekten çok büyük bir görüş açısı kazandırdığını söyleyebiliriz. O yüzden siz de eğer bulunduğunuz compound'un içerisinde, e, yukarı doğru, çatıya doğru çıkmak için uygun bir yol varsa mutlaka çatılara çıkıp o geniş açı faktörünü mutlaka devreye katmanız gerekiyor. Ve bir oyuncusunu birazcık daha ileride bırakmaları ne demek oluyor? Bu büyük bir etken. O da diğer taraftan gelebilecek rakiplerine karşı burada önde bir kuvvet demek. D R S Gaming agresif bir şekilde buraya doğru geliyor. İlk önce bir oyuncusu geldi Nima, sonra Mafia Ninja ve diğer iki oyuncu araçla birlikte Team Secret'ın olduğu evlerin içerisinde direkt olarak birazdan kafa atacaklar. İki oyuncuyu görüyoruz şu anda araçla birlikte kafa atıyor. Mafia Ninja birazcık daha yavaş kaldı ve Team Secret'ın diğer oyuncusu Shot şu anda çatı tarafından direkt olarak Mafia Ninja'yı zaten düşürmüş oldu. Çatıdan nasıl büyük bir avantaj aldığını hep beraber gördük. Bir evin içerisinde hapsoldu bütün D R S Gaming oyuncuları. En arkada bir isim var ve tamamen bu bölge içerisindeki eve sıkıştırıldıklarını görebiliyoruz. Şimdi Shot'ın ekranlarından yeniden bir göz atalım. Bakın araçla birlikte yavaşça gelen Mafia Ninja ve çatıda direkt olarak onu düşürüyor. Sonrasında diğer çatı tarafına geçip evlerin içerisine doğru cover alıyor. Bakar mısınız? Tamamen rakip takımın oyuncularının nerede olduğunu tahmin ederek buraya doğru kendisine güzel bir cover yaratıyor. Ve diğer bir Team Secret oyuncusu güzel bir koşuyla birlikte evin içerisine bombalarıyla birlikte evin içerisindeki oyuncuları burada çok fazla rahatsız ettiklerini ve evin içerisindeki oyuncuların etraflarına dahi bakamadıklarını görebiliyoruz. Dışarıdan bir oyuncu bombalarıyla birlikte evin içerisini darlıyor ve pencerenin hemen önünden bir oyuncu da gelip evin içerisini tarıyor. Diğer Team Secret oyuncusu da buraya doğru katıldığı zaman D R S Gaming'in yapabilecek hiçbir şeyi kalmıyor adeta. Şimdi yeniden bir diğer açıdan izleyelim. Evin içerisine doğru kafa atmak zorunda kaldılar. Neden? Çünkü çatıda bir oyuncu var. Buraya doğru açık veremiyorlar. Diğer taraftan evin içerisinde bombalar geliyor. Buraya da açık veremiyorlar. D R S Gaming'in yapabileceği çok da fazla bir şey kalmıyor gibi gözükürken burada diğer Team Secret oyuncusunun da zaten dahil olduğunu görebiliyoruz. Böylelikle evin içerisinde bakar mısınız? İki tane molotof var.
Bir tane bomba geliyor evin içerisine. Bütün pencerelerden bakan Team Secret oyuncuları var. Bu da demek oluyor ki D R S Gaming'in yapabilecek çok da fazla bir şey yok. O yüzden eğer sizler de bu tarz pozisyonlardan rahat şekilde çıkmak istiyorsanız, üzerinize gelen kafaları böyle tutmak istiyorsanız yapabileceğiniz temel şeyleri şöyle hızlıca bir sayalım, özetleyelim arkadaşlar. Birincisi, çatıları kullanabilirsiniz. Çatıların gerçekten çok büyük avantajları olabiliyor. İkincisi, oyuncuların üzerine utility'lerinizi, yani bombalarınızı, molotof, el bombası, smoke, bunları kullanmayı unutmayın. Bunlar size büyük avantaj sağlayacaktır ve yine burada takım iletişimi, iletişimi çok büyük bir önem taşıyor. Eğer sizler de bu tarz içerikleri beğendiyseniz buradan kanalımızı takip ederek daha çok böyle içeriklerin gelmesini sağlayabilirsiniz. Şimdilik bu videodan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.